İnsanların Allah'ın dinine akın akın girdiklerini gördüğün zaman işte o zaman Rabbini hamd ile tesbih et. Şimdi kardeşler, tesbih Allah Celle Celaluhu tam ve mükemmel bir şekilde kabul etmek manasına geliyor. Yani Allah Celle Celaluhu kendini tanıttığı gibi tesbih etmemiz gerekiyor. Yani Bakara suresinde, En'am suresinde, Ali İmran suresinde, Araf suresinde, Tevbe suresinde Rabbimiz bizi bize kendini nasıl tanıttıysa öyle kabul etmemiz gerekiyor. Onlar üzerinden tesbih etmemiz gerekiyor. Onlar üzerinden zikretmemiz gerekiyor Rabbimize. Dolayısıyla, e, dolayısıyla kardeşler, tesbih bu manada değerlendirilebilir. İkincisi, tesbih zikir ya, hani tesbih elimize aldığımız zaman zikir yaparız ya, tesbihat yaparız ya. Allah Azze ve Celle'nin istediği şekilde kulluk yapmak, bizden istemiş olduğu şekil, kulluk şekli neyse o şekilde kulluk yapmak, Allah'ın kainatta yaratmış olduğu bütün varlıklarla alakalı bir kulluk göstergesi ortaya çıkarır. Yani şöyle, yine Allah Azze ve Celle'nin sadece insanlarda değil, bütün yaratmış olduğu canlı ve cansız yarattıklarının da bir tesbihat şekli var. Ne bu? Yani örnek veriyorum, şu masa tesbih eder mi Allah'ı? Allah'ı zikreder mi? Yani zikretmez gibi görünüyor değil mi bize? Ama bu Allah'ın razı olacağı işlerde kullanılırsa, evet bu eşyanın da bir zikri söz konusu olur. Yani kuşlar zikreder mi? Arılar zikreder mi? Akarsu zikreder mi yani? Arkadaşlar, bütün kainatta yaratılan her şey insanın menfaatine, insanın yararına olduğu bir döngünün içerisindeyse, evet bunlar zaten bir zikir yaparlar. Bir gün bir arkadaşa bir soru <laughs> yöneltmiştim. O zamanlarda gençtik, çok fazla da aklımız ermiyordu bu tarz şeylere. Ya diyordum hocam dedim ya, hadi dedim insanların e, canını Azrail alır da hayvanların canını kim alıyor diye bir soru sormuştum. O da şöyle demişti. İnsanların Azrail'le bir bağlantısı yok. Onların Allah Azze ve Celle'nin kendilerine takdim etmiş oldukları bir zikir süresi var. O zikirleri bittikten sonra onlar ölü verir demişti. Onlar canlarını Allah'a teslim eder, ederler demişlerdi. Dolayısıyla sistem bu. Yani Allah Azze ve Celle bunun üzerinden bir sistem geliştirmiş. Tesbih edecekler, tenzih edecekler, zikredecekler. Yani su insanoğlunun menfaatinde kullanıldığı zaman aynı zamanda zikrini de yerine getirmiş olacak. Tesbihatını da yerine getirmiş olacak.
Yağmur yağdığı vakit, güneş doğduğu vakit, ay çıktığı vakit, yıldızlar çıktığı vakit, deniz üzerinde giden gemilerle insanların hizmetinde olduğu vakit, kendince tesbihatını ve zikrini Allah'a karşı yerine getirmiş oluverecek. Peki bu kadar tesbihatın içerisinde insanlar tesbihatını ve zikrini nasıl yerine getirecek? İşte bu yönüyle de insanoğlunun kainatta yaratılanların tesbihatıyla alakalı insanoğlunun da tesbihatını yerine getirmesi gerekiyor. Ve yine tesbih Allah Azze ve Celle'nin tanıttıklarını onun tanıttığı gibi tanımak. Yani Allah kitabını nasıl tanıtmışsa kullarına, Allah peygamberlerini nasıl tanıtmışsa kullarına, Allah bir konuyla alakalı nasıl uygulama ortaya koymamız gerektiğiyle alakalı bize nasıl emretmişse, kişinin onu yaptığı zaman, uyguladığı zamanki durumu tesbihattır, zikirdir. Bu manada Allah'a birlemektir, Allah'ı kendi gündemine aldığının işaretidir. Yani diyeceksiniz ki ya arkadaş nasıl olacak bu? Namazı kastetmiyorum arkadaşlar. Yani bir Müslüman, ticaretle uğraşan bir Müslüman Mutaffifin suresiyle tanışmışsa, yani onlar ölçüde ve tartıda hile yapmazlar veya ayetin ifadesiyle vay o ölçüde ve tartıda hile yapanların haline ki onlar ateştedirler. Ayet böyle ya. Müslüman da buna kulak kabarttı ya. Tamam, benim ölçüde ve tartıda adaletli olmam gerekiyormuş kardeşim dedi ya. İşte bu bir tesbihattır. Bu bir zikirdir. Öyle ya, hani evlatlarına miras takdim edilecek, baba vefat etti. Anne de Müslüman bir mümine bir kadın. Allah'ın bir tane ayetini çocukların arasında taksimata geçecek ya, hareket edecek ya. Aslında o taksimat üzerinden Allah'ı zikretmiş olacak. Niye? Zikre konu olan şey ne? Allah Azze ve Celle'nin miras hukukuyla alakalı Müslümanların arasındaki koymuş olduğu kanun olmuş oluverecek. Hani bir Müslüman baba evladını yetiştirirken Lokman Aleyhisselam'ın yine Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de ifade etmiş olduğu şekliyle, hitap şekliyle, konuşma şekliyle çocuğuyla diyalog kuracak ya, ey yavrucuğum diye başlayacak ya, işte bu şekilde konuştuğunuz zaman evlatlarınızla, çocuklarınızla, işte yine Allah Azze ve Celle'nin bir tane ayet-i kerimesi sizin hayatınızda vuku bulacak ve Allah'ı bu ayet üzerinden tesbih etmiş olacaksınız. Allah'ın nasıl tanıttıysa, nasıl anlattıysa, nasıl yapın dediyse diye başlayan bütün ayetlerine sosyal hayat içerisinde yaparsanız, Allah'ın istemiş olduğu şekilde yaparsanız, evet işte Rabbinizi tesbih etmiş olursunuz, Rabbinizi zikretmiş olursunuz arkadaşlar.
Dolayısıyla tesbih, tesbihte sadece yalın bir şekilde değil, Allah Azze ve Celle'nin bu surede bize öğretmiş olduğuyla, hamd etmeyle, yani hem tesbihat olacak hem hamd olacak arkadaşlar.